Ana. Lan ana oldu mu ya? Neyse. Lan bugün ne güzel bir gün herhalde. Elim yüzümü yıkayayım. Tamamdır, şimdi çıkayım. İsrail'e hem Amerika hem İsrail saldırdı dün. Ama ev sonunda tamamlandı. Uçaklarımız da yere geldi. Bu uçakların benzini mi yok ya? Çünkü şuna baksanıza. Neyse. Lan ne oldu? Of. Uyanın lan. Hoppam. Evet. Ulan ben üstüne falan bakmadım, bir bakayım. Ha, tamam. İnşallah bugün savaş çıkmaz. Ama ben bugün Amerika'ya savaş açacağım. İsrail'e. Oğlum burasıydı ya Amerika. Onları. Lan burası İsrail'di ya. Tamamdır. İlk önce bundan başlayalım. Bundan biraz şöyle gitmedi. Haydi bakayım, savaş açıyorum sana. Sırada bazuka var. Of of of. Evet bakın. Oha. İnşallah savaş açmaz. Anam. Anam. Lan ne oluyor? Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala seyyidina Muhammed Resulullah, ala seyyidina Muhammed Resulullah. Lan ağaçlarımızı vurmayın. Gir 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 gir. Çabuk gir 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 gir. Kal burada, kal kal. Gidin lan.
Çabuk çabuk. Ya bir daha mı savaş çıktı? Ve bu ikinci Dünya Savaşı. Ve şu anda lan bizi kim savaş açacak? Lan. Ah! Lan lan! Evime gitmez inşallah tekrar. Of, of, of ya buraları nasıl yapacağız? Şimdi size gösteririm. Sadece İsrail gönderiyor, bir şey olmaz. Allah! Allah! Ulan. Allah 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 Allah. Evet, çok yakında. Tamamdır tamamdır. Şimdi size göstereceğim. Yeter oğlum. Ben şimdi gösteririm onlara. İsrail'e yolculuk yapacağım. Ama şimdi değil. Aha oradalar. At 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 lan. Has. Şimdi. Dur lan bunu alayım. Bu ateş ediyor. Aha oradalar. Teslim ol. Türk polisinden kaçış şu. Arkasından derinliklere ya buradasın. Bom. Bom bom. Allah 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 Allah. Beni öldüreceksiniz ha demek. Gel lan buraya. Hop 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 hop. Sen bizden misin? Hayır. Ne oluyor lan orada? Allah, İsrail tekrar gönderiyor. Benim evim elimde de var. İnşallah kendime zarar vermiyorum. Ama çocuklar olsa da bile İsrailliler. Lan bu daha iyi.
Artık gelemezler. Şimdi. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Bom. Bom. Çabuk çabuk çabuk. Allah. Lan. Sırada Amerika var. Allah. Ulan. Ulan evime çok yakın attılar bombayı. Şimdi size göstereceğim Amerika. Sonra İsrail. Anne. O haberlere bakıyorum. Şimdi bana kuzum dedi ya. Ben kime anne dedim. Neyse. Amerika ile İsrail artık savaşın bitmesini istedi. Ve artık savaş bitti. Eğer Muhammed Çınar Bozdağ'ın rızası varsa savaş bitecektir. Zombi. Rızam var lan, sen ne bir sus. Lan niye bir şey olmuyor? Peki böyle. Hı. Lan İsrail o. Bismillah. Tamam rızam var ama İsrail'e yok. Çünkü oraya gideceğim. Tamam kabul ediyorum. Şu anda ben İsrail'e gitmem lazım. Evet işte bu. Din din. Evet İsrail'e gidiyorum. Çünkü orası düşmanımız. Oraya gidip onlara hesabını soracağım. Tım. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanala abone olmayı unutmayın. Son bir bomba. Uf. Uf. Bazuka göndereceğim. Oğlum bir çekilin ya oradan. Lan hayvanlar geliyor. Bu lan araba gitti. Tek kaldık lan burada. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bak son kez söylüyorum. Kanala abone olun lan.